Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi yemek yapacağız.
Ne yemeği yapıyorsun?
Şe şeftali yiyeceğiz. Bir tane de şeftalinin önünü süsleyeceğiz filan.
Tamam, hadi yapalım. Hmm, çok güzel yapıyorsun ya. Tam bir şef oldun sen.
Evet tamam. Bir de arkadaşlar.
Ah!
Aa, aa, önemli bir malzemeyi unuttum.
Neyi unuttuk?
Şunlardan biraz ekleyelim arkadaşlar.
O ses duydun mu sen? Bir ses geldi galiba.
Aa, evet galiba bir ses geldi galiba.
Ne sesi geldi?
Cız gibi bir ses galiba.
Evet, ben de aynı sesi duydum. Hadi içeriye bakalım ses nereden geliyor.
Baba bu dilek kovası.
Dilek kovası mı? Bildiğin kova bu.
Hayır, dilek kovası.
Nasıl dilek kovası? Nasıl işe yarıyor bu?
Sana göstereceğim işte. Bak, gördün mü?
Aa! Sen bunları mı dilemiştin?
Ha, hayır.
E, dilemediğin şeyler gelmiş o zaman. Enteresanlık var bu işte.
Bu di, dilek kutusu için baba bunlar.
Anladım. Ver ben tutayım.
Baba, Allah Allah, anlamadın galiba. Bu, bu, bu paraları çıkaracağız, içine koyacağız, dileğimizi tutup gerçekleşecek.
Direkt onları yesek daha iyi ya. Niye oraya koyacağız?
Gerçekleşir ama.
Hadi aç bakalım.
Tabii baba, ben bunu açamıyorum.
Ben açarım. Açarken bir tanesini yerim ama.
Tamam. Ye. Ya bunlar gerçek para baba, bunlar yenilmez ki. Gerçek paralar.
Karnım mı ağrıdı?
Benim bir yok yokuşa, benim bir yokuşa pamuklu o, o yastığım olsun istiyorum. Dilek kovası. Ay kapı çaldı.
Ah! Dilen geldi. Hadi koşalım.
Gerçekleşmiş. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuza abone olmayı unutmayın.